Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir pazar sohbetinde daha birlikteyiz. Umarım hepiniz keyifli bir pazar günü geçiriyorsunuzdur ve çaylarınız kahveleriniz hazırdır. Güzel bir pazar sohbeti bizi bekliyor. Sevgili Oktay Sığırcı ve Bertan Seven her zamanki gibi bu haberlerin size ulaşmasındaki en önemli yapı taşları. Ayrıca katıl destekçilerine de özel teşekkürler yine her zaman olduğu gibi. Bu haftanın haberleri geçtiğimiz haftaya göre biraz daha fazla sayılır. Çok da öyle çılgın gibi fazla değil ama yine de hatırı sayılır miktarda bir haber yoğunluğumuz var. Bakalım bizim dünyalarda bu hafta neler oluyor? Dilerseniz fazla gecikmeden başlayalım haberlerimize. Spider-Man No Way Home biliyorsunuz son film. Ee, dünya premieri on üç Aralık'ta Los Angeles'ta gerçekleşecekmiş ve Tom Holland, Zendaya ve Benedict Cumberbatch'in de e, Jon Favreau ile birlikte bu galaya katılacaklarına dair haberler gelmeye başladı. Aynı zamanda iki yeni görsel de No Way Home filminden geldi. Tom Holland, Zendaya ve Benedict Cumberbatch'in olduğu görseller tabii ki önce ve sadece her zaman olduğu gibi pazar sohbetinde sizlerle buluşuyor. Ee, bunun yanı sıra yine No Way Home filminden devam edecek olursak Örümcek Adam severler için dolu haberler bu hafta. Ee, Tom Holland Spider-Man serisinin üçüncü filmle biteceğini düşünüyormuş. Spider-Man No Way Home serinin sonuymuş gibi davrandık diyor film çekilirken. Eğer bu karakterlerin derinine inecek kadar şanslı olursak daha farklı bir versiyon görmeniz olası demiş. Artık Homecoming, Home, e, Homecoming üçlemesindeki gibi olmayacaklar diye de not düşmüş. Örümcek Adam hayranları için tatmin edici haberlerdir diye düşünüyorum. Biraz bizim sulardan çıkıp daha farklı bir sete gidelim isterseniz. Elizabeth Olsen'in de Candy Montgomery ile başrolleri paylaştığı H B O Max dizisi Love and Death. Bundan daha önce söz etmiştik. Bu e, seriden de ilk görseller geldi. E, gördüğünüz üzere bu e, kısa yani mini serinin e, hikayesi de ilginç. E, bir kadının hikayesini anlatıyor. Kiliseden arkadaşı olan bir başka e, birini baltayla doğrayarak ölümüne sebep veren bir kadının hikayesi. Biraz korkunç bir hikayesi var. iki bin yirmi ikide premiere olacak dizinin aklımızın bir köşesinde bulunsun. Özellikle Elizabeth Olsen hayranları varsa bu diziye yapışacaklardır diye düşünüyorum.
Christopher Nolan'ın da yeni filminden biliyorsunuz, daha önce fazlasıyla pazar sohbetinde söz etmiştik. İkinci Dünya Savaşı'nda atom bombasını icat eden Oppenheimer'ın hikayesi ekseninde dönecek bir e, film yapacaktı Christopher Nolan ve daha önce yine birlikte çalıştığı ve Oppenheimer rolünü ona devretmesi kesin gibi gözüken, ki bundan da sıklıkla bahsetmiştik, Cillian Murphy bu filmin ilk e, sözleşme imzalanan aktörü oldu. E, filmin müzikleri için de bir anlaşma yapılmış gibi gözüküyor gelen haberlere bakılırsa. Yine Tenet'te olduğu gibi son dönemin e, popüler isimlerinden biri, biliyorsunuz Mandalorian'da da çalışıyordu kendisi. Ludwig Göransson gerçekleştirecek müziklerini. Hans Zimmer'le aralar biraz limoni tabii, çünkü Tenet'in müziklerini yapmak için teklif götürdüğünde ben uzun yıllardır hayalini kurduğum Dune filminin müziklerini yapacağım diye bir cevap almıştı Christopher Nolan. Dolayısıyla tatlar kaçmış olabilir. E, Tenet sonrası yine Ludwig Göransson'la anlaştığına bakılırsa. Yıllarca bana izle abi, izle, çok iyi abi, izle deyip benim hep her defasında böyle elimin tersiyle bir köşeye ittiğim, uzunca bir böyle gribal bir hastalık döneminde, pandemi öncesinde ya bari başlayayım bu sefer ilk sezonu atlatıp devam etmeye çalışayım dediğim Expanse dizisiyle ilgili de yeni sezon fragmanı geldi. Da tabii ben onu seyrettim ondan sonra, biliyorsunuz kaçıranlar için duygularım çok yüksek bu diziyle ilgili. Gerçekten televizyon için yapılmış en özel işlerden biri olduğunu düşünüyorum. Dizinin tek problemi ilk sezonu atlatabilmeniz. İlk sezondaki karmaşıklık, karmaşık ilişkiler, diyaloglar vesaireler, yerler, gezegenler, bir şeyler, oraları bir kafanızda tam oturtamıyorsunuz. Ya ben ne izledim bu sezon, nereye gidiyor diye düşünüyorsunuz ama sonrasında ikin, yani diğer sezonlarla hikaye kafanızda bir puzzle'ın parçaları gibi birleşmeye başlıyor. Bu da bu anlamda e, diziyi kafanızda da toparlama e, şansına sahip oluyorsunuz ilerleyen sezonlarda ama yeter ki ilk sezonu atlatın. Altıncı ve son sezon çekiliyordu biliyorsunuz. Aslında dizi iptal edilmişti hatırlayacaksınız. Ama Amazon satın aldı Syfy'dan diziyi, yayın haklarını ve diziye devam etme kararı aldı. Çok da iyi yaptı. Ee, sevenleriyle yeniden buluşma şansı oldu dizinin ve son altı bölümlük son sezonu da on Aralık'tan itibaren Amazon Prime ekranlarında olacak ve bu e, sezonla ilgili de bir fragman yayınlandı bu hafta içinde.
David Fincher'a doğru ilerleyelim. David Fincher'la ilgili başka haberler de var. Biliyorsunuz Netflix birlikteliği devam ediyor David Fincher'ın ve bu anlamda orası için projeler, belgeseller falan da üretmekle birlikte yeni filmi The Killer'ın kadrosuna Michael Fassbender'dan sonra Tilda Swinton da katılmış. İyi bir kadrosu vardı filmin, yanlış hatırlamıyorsam. Oraya yeni bir güç daha gelmiş oldu. David Fincher'ın da bir açıklaması oldu geçtiğimiz günlerde. Bir sonraki filmi için World War Z'nin devam filmini e, yeniden gündeme alıp proje üzerinde çalışıp hayata geçirmeyi planlarken bu az evvel bahsettiğim The Killer isimli filmi, filmi çekmeye karar vermiş ve o, o tarafta ilerlemiş. World War Z gerçekten hani benim izlediğim en güzel zombi filmlerinden biri olmakla birlikte e, onun için söylenen biliyorsunuz hep, yani çok klişe olacak belki ama hani kitabının çok daha böyle etkileyici ve çarpıcı olduğuna dair hep konuşuldu, edildi. Filmi kötü demiyor kimse ama kitabı çok daha iyiydi diyor. Çünkü filmin sonuyla kitabın sonu arasında birazcık böyle e, tutarsızlıklar var. Ama ona rağmen iyi bir zombi filmiydi. Ben devam filmi çekilmesini isterim ve e, bu konuda da çalışmalar olmuştu. Umarım çekilir. World War Z'nin kitabını ben okumadım ama canım sıkıldıkça hani arada bir oturup izleyelim, bir zombi ne izleriz, World War Z izleyelim dediğimiz bir filmdir yani. A yirmi dördün de bu sene piyasaya çıkaracağı ve üzerinde hani çok konuşmaya değer olacağı tahmin edilen bir filmi var. Filmin adı Lamb, Kuzu. Rotten Tomatoes'ta seksen yedi puanla, yani seksen dört incelemeden aldığı seksen yedi puanla başlangıç yaptı. Film bildiğim kadarıyla festivallerde gösterilmeye başlandı. E, son derece ilginç bir e, film olacağını düşünüyorum. E, fragmanını bulup izlerseniz siz de öyle düşünebilirsiniz ama herkese hitap edecek bir film de olmayabilir. Ancak A yirmi dörtten de kötü iş çıkmadığını biliyoruz. Timothée Chalamet tabii önümüzdeki günlerde Dune'la, Dune'un Türkiye'de de gösterime, yani dünyanın birçok ülkesinde gösterime girmesiyle daha çok gündem olacağını tahmin ediyoruz. Ama kendisi şu aralar Wonka filminin setinde ve o setten de ilk resmi fotoğraf yayınlandı. Wonka filminin çekimleri de devam ediyor. Knives Out iki biliyorsunuz çekilecekti. İlk film harikaydı. Rian Johnson'ın en önemli eserlerinden biriydi bence. Star Wars'a bulaşmasaydı keşke, ismini hani biraz böyle ne diyeyim lekelemeseydi. Ama na, hakkını verelim ki Knives Out çok iyi bir filmdi. Knives Out ikinin yıldızlarından Daniel Craig de Rian Johnson'ın devam filminin ilk filme göre çok farklılıklar içerdiğini belirtmi-, belirtmiş. Ha, daha mı iyi diyorsanız onu göreceğiz diyor. Bilemiyorum diyor. Lan daha kötü bir film mi geliyor gibi bir heyecan oldu şimdi tabii. Yani ilk film çok iyi diyorduk ama ikincisi kötü mü çıkacak?
Ee, ben çok şey yapmak istemiyorum demiş. Yani böyle çok hani etkilemek istemiyorum ama bu biraz farklı olacak ve e, bana göre de çok harika bir iş çıktı demiş. Ama bakalım göreceğiz. Ee, yani o kafa, yani ilk filmdeki kafadan çok çıkılmadıysa güzel böyle keyifli bir devam filmi bizi bekliyor olabilir. Bill Murray de çok sevdiğimiz abimiz. Kendisini çok severiz gerçekten. Wes Anderson'ın yeni filmi Asteroid City'de oynayacak. Wes Anderson'ın yeni bir film çekeceğinden söz etmiştik daha önceki pazar sohbetlerinde. E, filmin ismi belli oldu. Asteroid City ve e, Bill Murray de kadroya dahil oldu. Filmin geri kalan kadrosuysa e, yani diyoruz işte o film için Şampiyonlar Ligi bilmem ne falan diyoruz ama bu gerçekten yani Şampiyonlar Ligi kıtalar arası kupa kadrosu. Tom Hanks, Margot Robbie, Margot, bak Margot diyorum. Kızıyorlar ya, Margot Robbie diyeceğiz. Tilda Swinton, Scarlett Johansson, Adrien Brody, Jason Schwartzman, Rupert Friend. Bir de bu kadroya işte şimdi Bill Murray eklenmiş. Yani hayırlısı diyelim film için. Bu arada da filmle ilgili, filmin konusuyla ilgili herhangi bir bilgi hala yok. Ben biraz daha araştırdım. En azından ben ulaşamadım. Bakalım nasıl bir film çıkacak ortaya. Eternals da tabii yavaş yavaş yükünü almaya başladı. T V spotları, küçük teaserlar falan filan geliyor sürekli. E, odanın da artık çok bir zamanı kalmadı, yakınlaştı. Yakında izleyeceğiz. E, onun Eternals'la ilgili haber de şu: post credit sahneleri olacakmış. Üstelik bu tam iki tane olacakmış. Yani yazılardan sonra bir şeyler göreceğiz yine bir Marvel klasiği olarak. Öte yandan da hafta içinde bayağı böyle bir e, tartışmaya sebep olan ama benim çok da anlamlandıramadığım bir tartışma. Yani vay olur mu abi falan, hani olacaktı da olmayacaktı falan gibisinden bir Adam Warlock e, tartışması ortaya çıktı. Çünkü Will Poulter e, Adam Warlock rolü için kastedildi. Guardians of the Galaxy Volume üç için. E, Adam Warlock, çünkü daha önce şey denmişti Marvel tarafında. Kevin Feige mi demişti? Biri demişti. Adam Warlock olmayacak falan filan diye. Halbuki biz bir yine post credit sahnesinde görmüştük onu böyle altın şeyin içinde. E, olmayacak falan filan denmişti. Şimdi de Will Poulter'ın Adam Warlock rolüyle yeni Guardians of the Galaxy filminde gelmesi herhalde bu tantanaya sebep oldu. Will Poulter'la ilgili de falan yapıldı, ahu falan. Ama ben e, Gayet beğendiğim bir aktör. E, iyi bir oyuncu olduğunu ve işin hakkını vereceğini düşünüyorum. Bir de Marvel çatısı altına girince böyle süper kahraman kafası filmlerin içinde bir şekilde oyuncular gayet başarılı, böyle motive oluyorlar ve işin hakkını veriyorlar. Hiç ummadığınız adamlar işin hakkını veriyor ki işte mesela bunlardan biri az, az sonra söz edeceğim Kumail Nanjiani. O bile hani Eternals'ta bakıyorsun diyorsun ki olmuş adam falan yani. Hani onun için bir sorun olacağını sanmıyorum. Bu tatava niye? Sürekli bir şeyler beğenilmiyor. Sürekli yeriliyor. Sürekli eleştiriliyor. Sürekli o olmamış, bu olmamış, o kitabı daha iyiymiş. Ötekisi elli yıl, yetmiş sene önce okumuş kitap ama daha iyiymiş. Bu bu sefer diziye hiç olmamış. Baba yetmiş yıl önce kitabı yazan adam bambaşka bir kafayla o günün sosyal, e, işte politik vesaire değerleriyle bir bütün halinde o kitapları yazıyor. Sen bundan işte altmış yetmiş yıl sonra tamamen olaylar farklı bir, yani bundan sadece on yıl öncesinde bile farklıydı yani. Bu değişimi yansıtmamak e zaten çok saçma olur. Alıp motomot çektiğiniz işte War of the Worlds'ler bilmem nelerde çalışmadı abi. Kimse yüzüne bakmadı. B B C'nin muazzam dizisi var. Hiç abi. Adı geçti mi? Bizde bile geçmedi yani. Ki bu konulara en çok parmak basan kanalız belki de hani bu YouTube dünyasında. Yok abi. Ama öteki türlü olunca da vay efendim yok social justice bilmem ne falan filan. E baba artık yani bir şeye de karar verelim yani. Yani gelen şeyleri beğeneceğiz mi beğenmeyeceğiz mi? Ya ben de bazı şeyler artık yani, yani suyu çıkıyor falan hani biz de eleştiriyoruz. Bir de eleştiri şey abi. Bizde yani böyle at kakayı izi kalsın şeklinde bir anlayış var. Bu sadece e, film veya kültür sanat dünyası ile ilgili değil. Yani spor vesaire bütün hayatın her alanında. Ya eleştiri öyle bir şey değil ki. Eleştiri bir olguyu iyi ve kötü yönleriyle ele almak demek. Yani eleştiri yapıyorsunuz ama altı bomboş. Bu ne? Olmamış. Niye? Kitap, kitap daha iyiydi abi. E baba kitap daha iyiydi de yani. Bu niye olmamış? Yani bir vazonun içinde bir sehpanın üzerinde duran bir vazonun içindeki çiçeği düşünün. Bunu eleştirmek istediğiniz zaman yani şöyle bir cümle kurmanız <laughs> gerekir. Tam pazar sohbeti oluyor bak. Ya vazo ve içindeki çiçek çok güzel ama bunun altındaki sehpa bu buna uymamış. Orada işte ahşap değil de cam bir sehpa kullanılsa daha başarılı olabilirdi. Bu bir eleştiri cümlesi. Çünkü içinde iyiyi de ele alıyorsun. Güzel bir vazo ve çiçek olduğunu. İşte olmamış olanı da ele alıp bir çözüm üreterek bir cümle kuruyorsun. Mesela olmamış abi. Olmamış. Ulan Apple T V'ye para bile vermiyordan beleşe izliyorsun Foundation dizisini, diyorsun ki olmamış abi.
Yani biraz insaflı olmamız gerekiyor. Yani her şeye olmamış, olmamış, olmuş, çöp, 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 çöp. Yani basketçi çöp, futbolcu çöp, dizi çöp, çöp oğlu çöp falan. Yani, yani ya bir durun be kardeş. Oh, neyse rahatladım. Attım sintineyi, devam ediyorum. Sintine biliyorsunuz gemilerde biriken suya denir ve gemilerin onu atması için motorları vardır. İçine dolmasın diye dışarı atarlar. Benimki de o hesap. Kumail Nanjiani dedik. Obi-Wan Kenobi dizisinde de oynuyordu kendisi. Ee, böylelikle Star Wars haberlerimize de geçmiş oluyoruz. Disney Plus'ta yayınlanacak ve kendi oynadığı karakter Obi-Wan Kenobi dizisindeki karakteri için e, bugüne kadar alışageldiğiniz Star Wars karakterlerinden farklı, daha önce görülmedik bir karakter olacak demiş. E, bu karakter hakkında da çok büyük heyecan duyuyorum diye de eklemiş. Bakalım göreceğiz. Vermiş yine gazı bakalım ama e, Obi-Wan Kenobi için genel olarak kötü konuşulmuyor e, sahne arkasında. Gelen haberler e, daha çok e, kamera önündeki tiplerden geliyor. İşte Ewan McGregor diyor ki yani kimse üzülmeyecek. O çıkıyor ki ilginç bir karakter, çok seveceksiniz. O işte çok iyi işlendi falan filan diyor. Ee, yani göreceğiz. Bunlar biraz korkutuyor. Bak mesela Mandalorian'ın, Boba Fett'in falan hala hiç sesi soluğu çıkmıyor. Mesela gelince dan diye vuracak abi. Çok belli. Ben Boba Fett'in böyle ağır böyle güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü teaser bile yok. Gelecek koyacak masaya abi, ben buyum diyecek yani. Çok konuşulduğu zaman da insan tırsıyor. Ee, Mandalorian'ın yeni sezon çekimleri de başladı mı, başlayacak mı falan diyorduk. Greef Karga rolünü oynayan Carl Weathers'tan da haber geldi. Başladı çekimler. O da bakalım nasıl olacak. Ee, Star Wars'tan da çok haberimiz yok yani bunlar haberlerimiz. Öte yandan da e, Mandalorian'ın üçüncü sezonuyla ilgili ve aynı zamanda yine Marvel ve bütün stüdyoların çalıştığı işlerden işte Secret Invasion olsun, Last of Us dizisi olsun, bazı başka çekimleri süren ya da çekimleri başlayacak olan filmler olsun, şöyle bir tehlikeyle karşı karşıya. Pandemiyi falan filan geçtik. Bir de bu sinema tiyatro çalışanları sendikasının planladığı bir grev var. Eğer bu gerçekleşirse minimum doksan gün bütün setler kapatılacak ve greve gidilecek. Daha önce biliyorsunuz iki binli yılların ortasında Aslında bir Star Wars dizisi yapacaktı George Lucas. Ancak bu yazarlar grevi olmuştu. İşte o zaman çok etkilenmişti. Lost dizisi vardı falan o zaman. Her şey çok etkilenmiş ve ertelenmişti. Uzun süre böyle dizilerle ilgili problemler yaşanmıştı özellikle. Bu dizi senaryosunu yazanlar bir grev yapmıştı çünkü. E, televizyon dünyası böyle bir yerinden sarsılmıştı. Şimdi de işte bu sinema televizyon çalışanları e, sendikası gibi bir şey var. I A, I A T S E diye geçiyor lite şeyde. Onların doksan günlük minimum bir kapanma, bir e, grev süresi olması ihtimali var. Bu grev süresinin daha da uzun sürme ihtimali de var, yok değil. Bu durumda eğer bu gerçekleşirse, bu anlaşmalar sağlanamazsa yine her şeyin tarihi yerinden oynayacak. Bak Mandalorian diyorsun, o birden hiçbir şey yokken çat diye iki bin yirmi üçe kalabilir. Zaten iki bin yirmi iki sonunda gelecekti. Ee, onun gibi başka projelerde sarkabilir. üç ay kolay değil. Bir de üç ay yani en az. Lap diye herifler bir yıl falan sürerse ne olacak? Battı. Şimdi bir haberimiz var. Yani ben çok şey yapamadım, bilmiyorum. Benim uyuzluğum mu, benim şeyim mi? Hani neyse söyleyeyim de yüzüncü yılı geliyor biliyorsunuz Cumhuriyetimizin, Büyük Türk Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını kutlayacağız kısa bir süre sonra iki bin yirmi üçte. Ee, bu tarihte yayınlanacak Mustafa Kemal Atatürk projesi olacakmış. Yönetmen koltuğunda Mehmet Ada Öztekin olacak. Yapımda başrolü yani Atatürk'ü canlandıracak oyuncuysa Aras Bulut İynemli olacakmış. Ee, ben okuyunca haberi yani ne alaka falan dedim. Ne alaka? Ya oyuncu iyi olabilir ama Atatürk Lannister Medya bünyesinden çıkacakmış. Başka bilgi yokmuş. İşte Ayşe Arman paylaşmış zaten bu bilgileri Instagram'ında ama yani Aras Bulut Atatürk yan yana koyamadım ben yani. Ne alaka abi? Yani yabancı bir aktör oynayabilir, Türk başka oyuncular var. Hiç bana böyle oturmadı. Bilmiyorum hangi dönemini anlatacaklar Atatürk'ün ama yani bilmiyorum. Buraya ben bırakayım. Sonra hatırlarız. Witcher hayranları için de bir kez daha hatırlatalım ki yeni sezon on yedi Aralık'ta başlıyor. on yedi Aralık'ta Witcher'a kavuşuyor sevenleri. The Batman'le biliyorsunuz filmi <laughs> konuşamadım. The Batman filmi biliyorsunuz çekildi, çekiliyor, işte sürüyor. Yani göreceğiz bir gün ama ne zaman? Onunla ilgili yeni bir görsel gelmiş. Hemen paylaşıyorum.
Ee, ancak bir de fragman geleceği söyleniyordu ama ne zamandı? Belki bu videoyu siz izlerken fragman da gelmiş olabilir. Ee, çok bilemiyorum hangi gün yayınlanacağını. Christopher Nolan da Batman hakkında Matt Reeves'in çok iyi bir yönetmen olduğunu, kendisi de tabii Batman'lar konusunda uzmanlaşmış biri olarak Nolan'a sormuşlar ne olacak bu diye. Matt Reeves çok iyi bir yönetmen, Robert da çok iyi bir oyuncu. En iyi zaten kendi kadrosunda Tenet'te de. Ee, her şeyi oynayabilir. Batman farklı farklı yorumlamalardan beslenen bir karakter demiş ki çok haklı. Karakteri de sürekli canlı tutan şeylerden biri demiş. Çok haklı. Ee, filmi heyecanla bekliyorum demiş. Çok haklı. Biz de bekliyoruz yani. <laughs> Nolan tak diye oturtmuş. Netflix'in biliyorsunuz e, Gaz Fatih Terim belgeseli olacak diye bir haber yapmıştık. Vermiştik. Daha doğrusu haberi biz yapmadık. Haberi verdik sadece. E, o belgeseli bekleye duralım. Galatasaray ve Fenerbahçe arasında yaşanan rekabeti konu edecek bir belgesel çekimi de yapmayı planlıyormuş Netflix. E, Galatasaray ve Fenerbahçe tabii teknik olarak da Avrupa ve Asya'yı birleştiren tek derbi olma özelliği taşıyor. Yani coğrafik anlamda da gerçekten e, bu konuda da bir çalışma olması ihtimali varmış, bakalım görelim. Bu arada Eksen tarafında da spor belgeselleri zaman zaman konu oluyor bizim pazar sohbetine. yüz üç gol belgeselini ben çok beğendim. Yani çok gerçekten güzel olmuş. Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama her şeye rağmen o yılları yaşayan, Fenerbahçeli olan özellikle o e, nostaljik yıllara özlem duyanlar için ilaç gibi bir belgesel olmuş. Ben çok beğendim. E, emeği geçen herkese teşekkürler. Yani ünlü o yılların yıldız kalecisi Toni Schumacher'i tekrar bulup en azından bir röportaj yapmak otuz yıl sonra aklına geldi birilerinin, o bile yeter yani. Ama daha daha ince çalışılabilirdi yani. Onu da söyleyelim. Ben Barnes da Shadow and Bone'un ikinci sezon çekimlerinin yakında başlayacağını açıklamış. Onun da varsa seveni bildirmiş olalım. Dizi çok eleştiri almıştı. Ee, çok fazla mantık hatası vardı ve çok fazla sulu bir haldeydi deniler, dedi, denildi yani. Ben bir, bir bölüm izledim. Dedim ben hiç eh, deyip kaçmıştım yani. Son haberimiz de yine Disney Plus'tan geliyor. Disney Plus'ın e, Türkiye'ye girişiyle ilgili zaman zaman işte Oktay ve Bertan'la da konuşuyoruz. Yani artık yani suyu çıktı. E, en son haber, yani Oktay'ın öngörüsü Kasım ayı gibi E, duyurulacağı, ne zaman geleceğinin duyurulacağı, açılacağı değil. Bana kalsa Kasım'da açın da şu Boba Fett'i izleyelim be abi. Allah aşkına ya. Şu Boba Fett'i normal parasını verip Disney'den izleyelim. Orada burada dilenci gibi geziyoruz ya bir şey izleyeceğiz diye. Hawkeye'de yirmi dört Kasım'da iki bölüm birden olmak suretiyle, e, yayınlanacakmış Disney Plus üstünde. İnşallah Rabbim nasip eder yani. Ne diyeyim yani, benim diyecek bir şeyim kalmadı o konuda. Efendim, pazar sohbetimizdeki haberler bu şekildeydi bu hafta. Umarım keyif almışsınızdır. Lafı böyle çok sulandırmayayım, böyle ağdalı böyle vıcık vıcık. Zaten bir eleştiri üzerine tespitlerimi sizinle paylaştım. İyi de oldu. Bu aslında arkadaşlarımla ve iş çevremle de konuştuğum bir konu. Gerçekten eleştiriyle ilgili bizim Türk toplumunun böyle bir e, problemi var. Yani, yani gerçi birçok konuda problemimiz var da neyse çok girmeyeyim oralara. E, bunu paylaşmış oldum. Bir şeyi eleştirirken biraz daha insaflı olup bir adım geriye çekilip tabloya bakıp öyle konuşmakta fayda var diye düşünüyorum. Hasan abiniz olarak sizinle paylaşmış olmuş olayım bu fikirlerimi. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine birlikteyiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.